Merhabalar arkadaşlar. Orijinal Tyt Matematik sayı problemlerinin ilk testini beraber çözüyoruz. Hangi sayının? Hangi sayının arkadaşlar? X sayısının. 4 fazlasının bak. Önce 4 fazlası diyordu. 4 ekledim. X artı 4 sonra da ne diyor? 3 katı. O zaman sonra bunun da 3 katı dediği için 3 ile çarptım. Nedir diyor? 8'dir. O zaman 8'dir dediği için eşittir 8. Arkadaşlar geldim. Her iki tarafı 3'e bölersem şunlar gitti. Buradan x artı 4 eşittir 8 bölü 3 geldi. 4'ü de karşıya sallarsam arkadaşlar x de eşittir 8 bölü 3 eksi 4'ten. Burası 3 kere 4 12. 8 eksi 12 bölü 3. O da ne yaptı arkadaşlar? Eksi 4 bölü 3 yaptı dedim ve geçtim. Kendisiyle 3 katının 5 eksinin toplamı 16 olan sayının. Bak sayının kendisi x olsun. Sayının kendisi x. 3 katının 5 eksi. 3 katı 3x 5 eksi eksi 5. Şimdi 3, bunun bu ikisinin toplamı 3x eksi 5. Neymiş arkadaşlar? 16. O zaman bak burası ne yaptı arkadaşlar? 4x eşittir eksi 5'i karşıya atarsam 21. X de eşittir her iki tarafı 4'e bölersem 21 bölü 4. Sayım 21 bölü 4'müş. Bunun 1 bölü 7'si. Bak şimdi 21 bölü 4 çarpı 1 bölü 7. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 3. Burası da ne yaptı arkadaşlar? 3 kere 1 3. 4 kere 1 4. Cevabım 3 bölü 4 oldu dedim ve geçtim. <coughs> Hangi sayının? Hangi sayının arkadaşlar? X sayısının. 5 katının bak 5 katı demek 5'te çarp. Sonra 4 eksi. Sonra 4 çıkar. Sonra yarısı. Sonra 2'ye böl. 38 olsun. 38 bölü 1. Yaptım içler dışlar. Arkadaşlar buradan 5x eksi 4 eşittir 60 76 mı? Buradan eksi 4'ü karşıya atarsam dostlar 5x eşittir 80. Her iki tarafı da 5'e bölersem dostlar şunlar gitti. X de eşittir ne geldi? 16 geldi dedim ve geçtim. Toplamları 84 olan iki sayıdan büyük olan sayı küçük sayının 3 katının 12 fazlası. Şimdi arkadaşlar bir büyük sayım var, bir küçük sayım var. Küçük sayım x ise büyük sayım bunun 3 katının 12 fazlası. Bak 3 katı demek 3'te çarp, 12 fazlası demek 12 ekle. Şimdi bu iki sayının toplamı da aynı zamanda neymiş? 84'müş. O zaman gel toplayayım. Bak 3x x daha 4x eşittir 84 eksi 12 değil mi? O zaman arkadaşlar buradan da 4x eşittir 84'ten 12 çıkarırsam 72. Her iki tarafı da 4'e bölersem x'im 18. Büyük sayı ile küçük sayının farkı. Arkadaşlar o zaman bu sayılardan küçüğü 18 ise toplamları 84 ya. Büyüğü kaç gelir arkadaşlar? 84'ten 18 çıkar 70. 70'ten de 4 çıkarsan 66 mı? 76, 84. Aynen 66 ile 18'in farkı soruluyor arkadaşlar bana. O da ne yapar? 48 değil mi? 48 yapar dedim ve geçtim. Toplamları 220 olan 3 sayının ortanca sayı büyük sayının yarısı. Bak ortanca sayım var, büyük sayım var. Arkadaşlar büyük sayım 2x ise ortanca sayım bunun yarısı 2x. Büyük sayının yarısı. Büyük sayı ise küçük sayının 3 katı. Bak o zaman küçük sayının 3 katı lazım ya. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bak küçük sayıyı x diyeyim. Büyük sayım bunun 3, pardon 2x diyeyim. Büyük sayım bunun 3 katı ya 6x olsun.
Bu büyük sayı ortanca da bunun yarısıymış ya bak ortanca sayı da büyük sayının yarısı, bu da ne olsun arkadaşlar? 3x olsun. Şimdi bunların üçünün toplamı 220 miymiş? 220. Arkadaşlar 6x, 9x, 11x. Bak 11x dediğim şey 220 ise her iki tarafı 11'e böldüğümde x'in ne gelir arkadaşlar? 20 gelir. O zaman ortanca sayım 3x'ti. O da 3 çarpı 20'den cevabımız 60 olur deriz ve geçeriz. Toplamları 56 olan 3 sayıdan birinci sayı ikinci sayının yarısından 4 fazla. Bak birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Üçüncü sayı birinci ve ikinci sayının toplamından 6 fazla. Bak şimdi arkadaşlar birinci sayı ikinci sayının yarısından 4 fazla. O zaman bak ikinci sayım 2x olsun. Birinci sayım bunun yarısı 2x'in yarısı ne yapar arkadaşlar? X. 4 fazlası x artı 4. Üçüncü sayım ise bu ikisinin toplamı. Bak bu ikisini toplarsan ne yapar? 3x artı 4 yapar değil mi? Bunun 6 fazlası yani o da 3x artı 10. O zaman arkadaşlar geldim. Bunların üçünün toplamı da neymiş dostlarım? 56'ymış. Şimdi arkadaşlar 3x, 5x, 6x. O zaman burası 6x artı 14 eşittir 56. Şimdi 14'ü karşıya atarsam 6x eşittir arkadaşlar ne gelir? 42. X her iki tarafı 6'ya bölersem 7. Bu sayılardan en büyüğü nedir diyor. Arkadaşlar en büyüğü zaten nedir? 3x artı 10'dur değil mi? Belli ki. O da ne yapar dostlar? 3 çarpı 7 artı 10'dan 51 yapar. Pardon yani 51, 31 yapar. 21 artı 10'dan dedim ve geçtim. Bir çubuğun bir ucundan 8 santim, diğer ucundan ise bir miktar kesildiğinde çubuğun orta noktası. Bak şimdi arkadaşlar çubuk soruları şöyledir. Ben bu çubuğun buradan mesela 10 santim kesersem sağından 10 santim yarısı kadar bak 10 bölü 2 kadar yani 5 santim kadar sola kayar. Soldan kesersem yarısı kadar sağa kayar. Şimdi ben bunu bir ucundan 8 kesmişim. Bak bir ucundan mesela şuradan 8 santim kestim. O zaman yarısı kadar bak 4 santim bu tarafa kaydı. Sonra bir kesildiğin sonra diğer ucundan ise bir miktar. Şimdi buradan da x kadar kestim. Buradan x kadar kesince orta noktam tekrar sağa doğru x bölü 2 kaydı. O zaman orta noktam 4 sola kaydı. X bölü 2 bu tarafa kaydı. Orta noktam toplamda ne kadar yer değiştirdi arkadaşlar? 4 eksi x bölü 2 kadar. Değil mi? Orta noktası 6 santim yer değiştirmiş. Ya da x bölü 2 eksi 4 kadar. Hangisi büyük bilmiyorum. Ama bak şuradan negatif gelecek. Burayı yapayım. Eksi 4'ü karşıya atarsam x bölü 2 eşittir 10. Demek ki arkadaşlar x de 20. Çubuğun diğer ucundan kesilen parça x'ti. Bana da zaten onu soruyor. Cevabım Denizli dedim ve geçtim. Bir kümeste horoz ve tavşanlardan oluşan 42 tane hayvan var. Kümese 6 tane horoz getirilir. 4 tane tavşan kümesten alınırsa bak kümeste horozlar var arkadaşlar, tavşanlar var. Şimdi benim kümesimde x tane tavşanım varsa 42 eksi x tane horozum var. 6 tane horoz getirdim. Yani buraya artı 6 ekledim. Burası ne oldu arkadaşlar? 48 eksi x. 4 tane tavşan çıkardım buradan. Eksi 4. O zaman burası ne oldu? X eksi 4.
Tavşan kümesinden toplamda toplam ayak sayısı 120. Toplam ayak sayısı arkadaşlar horozların iki ayağı vardır. 48 eksi x tane horozun da 48 eksi x çarpı 2 tane ayağı olur. Tavşanın ise 4 ayağı var arkadaşlar. X eksi 4 tane tavşanın da 4 çarpı x eksi 4 tane ayağı olur. Bu neymiş arkadaşlar? Toplam ayak sayım 120. Şimdi bak şurası ne oldu? 96 eksi 2x artı burası ne oldu? 4x eksi 16. Eşit miymiş dostlar 120'ye? Şimdi şunlar gitti. 2x kaldı. 96 eksi 16 da 80. 2x artı 80 120 ise buradan arkadaşlar 2x eşittir 40. X'im de ne gelir dostlar? 20. O zaman ilk durumda kümesteki horoz sayısı. Kümesteki horoz sayısı 42 eksi x'ti. O da arkadaşlar 42 eksi 20'den ne yaptı? 12 tane mi? Pardon, 22 tane horoz yaptı. Dedim ve geçtim. Bir kumbarada 25 kuruş ve 50 kuruşluk madeni paralardan 48 tane var. Arkadaşlar 25 kuruşluklardan x tane olsun. 50 kuruşluklardan ise o zaman kaç tane? Toplamda 48 tane varmış ya. X tanesi 25 kuruşsa 48 eksi x tanesi 50 kuruş olur. Arkadaşlar x tane 25 kuruşun para değeri ne olur? Bak x tane 25 kuruşun para değeri 25 çarpı x değil mi? Bölü 100 olur değil mi? TL'ye çevirdiğimde bak çünkü burada TL diyor. 48 eksi x tane 50 kuruşun para değeri ise 50 çarpı 48 eksi x bölü 100 olur. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 16,5 TL'ye. Şimdi geldim bak şurası sadeleştirirsem x bölü 4. Burası sadeleştirirsem arkadaşlar 48 eksi x bölü 2 eşittir 16,5. Şimdi arkadaşlar şunu 2 ile genişleteyim. O zaman x artı şurası 96 eksi 2x bölü 4 eşittir 16,5. Şurası ne oldu arkadaşlar? Eksi x. Yani 96 eksi x eşittir. Şu 4'ü de karşıya çarpma olarak yollayayım. 64 68. O zaman arkadaşlar 68'i şuraya şunu şuraya atarsam 96 eksi 68 eşittir x. X de buradan ne oldu? 70 desem 26 28 mi? Arkadaşlar x'im benim 28 ise 25 kuruşluk madeni param kaç taneydi? Zaten x taneydi dedim ve geçtim. 48 dairenin dolu olduğu bir sitede ortak giderleri karşılamak için her daire aylık aidat ödemekte. Tamam. Sitedeki işte 3 daire boşaldığında kalan daireler her ay, bak şimdi arkadaşlar normal şartlarda her bir daire x lira aidat ödüyor olsun. X TL. Şimdi toplam 48 daire varsa benim topladığım toplam aidat 48 çarpı x. Şimdi diyor ki sitede 3 tane daire boş kaldı. Boşaldı. Şimdi x daire boşaldıysa x eksi 3 tane dairem var arkadaşlar dolu. Ve şimdi pardon arkadaşlar x eksi 3 değil 48 dairem vardı. 3 tanesi boşaldı. 45 dairem dolu. Şimdi diyor ki diğer dairelerin her birisi diyor 10 lira fazla aidat ödeyecek. Şimdi x değil de artık bunlar x artı 10 ödeyecek. O zaman arkadaşlar burada toplam topladığım aidat miktarı 45 çarpı x artı 10 mu? Toplam topladığım aidat miktarı değişmez arkadaşlar değil mi? Bu da 48x'e eşit mi? O zaman bak burası 45x artı 450 eşittir 48x. Şimdi şunu şuraya atarsam dostlar 450 eşittir 3x. Her iki tarafı da 3'e bölersem x dediğim şey ne gelir? 150 gelir. Başlangıçta bir dairenin ödediği aylık aidat neydi o? X liraydı arkadaşlar. O da 150 dedim ve geçtim.
Bir telin ucundan x artı 3 santim tel kesildiğinde orta noktası x eksi 5 kayıyor. Arkadaşlar bak, bir telin mevzusu neydi? Ben telin burasından mesela a santim kesersem sağından bu orta nokta sola doğru a bölü 2 kayar. Solundan b kesersem orta nokta sağa doğru b bölü 2 kayar. Yani ne tarafından kesiyorsam diğer tarafa yarısı kadar kayıyor. Ben x artı 3 santim kestiğimde kayma miktarı ne olacak arkadaşlar? X artı 3 bölü 2 yarısı kadar. Bu neye eşitmiş dostlar? X eksi 5 bölü 1 değil mi? Yaptım içler dışlar. Buradan x artı 3 eşittir. Şunu çarparsam dostlar 2x eksi 10 mu? Arkadaşlar eksi 10'u buraya atarsam 10 artı 3 olur. Burası 2x'im duruyor. Artı x de buraya eksi x olarak gelir. Buradan da arkadaşlar x eşittir ne olur? 13 olur. Bana da zaten 10 sorulmuş dedim ve geçtim. Bir düğündeki davetliler masalara altışarlı oturduğunda 20 kişi ayakta kalıyor. Arkadaşlar benim kaç tane masam olsun düğünde? Masa sayım x olsun. Şimdi her masaya 6 kişi oturursa toplam 6 çarpı x kadar insan oturdu. Şimdi 20 kişi ayakta. O zaman ayaktakileri de eklersem bizim ortamımızda 6x artı 20 tane insan var. 8'erli otururlarsa 12 masa boş kalıyor. Arkadaşlar şimdi 12 masanın boş kalması demek x eksi 12 tane masa doluyor demek. Her masada 8 kişi oturuyorsa bizim ortamımızda o zaman 8 çarpı x eksi 12 tane insan var değil mi? 5 masada olsa her masaya 8 kişi otursa 5 çarpı 8 dersin. X eksi 12 tane masa doluyor. Her masada 8 kişi var. 8 çarpı x eksi 12. Bunlar eşitmiş. Arkadaşlar o zaman bak 6x artı 20. Şurası ne oldu? Bak 8x eksi 96. Şimdi eksi 96'yı buraya yollayayım arkadaşlar. 96 artı 20. Burası ne oldu arkadaşlar? 8x. Şu artı 6x de buraya gelir. Eksi 6x. 96 20 daha ne yapar arkadaşlar? 116 eşittir 2x. Buradan da her iki tarafı bölersem x de eşittir 58. Arkadaşlar düğündeki davetli sayısı. Düğündeki davetli sayısı şurasıydı değil mi? Şurası toplam kişi sayısı. Gel bakayım o zaman. 6 çarpı 58 artı 20. O da ne oldu? 348 20 daha 368 dedim ve geçtim. Ersin parasını 24 lirasıyla kitap alırsa kalan parasıyla 8 tane defter alıyor. Şimdi kitabın parası x olsun. Arkadaşlar şimdi Ersin'in parası da A lira olsun. Tamam, A lira parası var. 24 lirasıyla kitap alırsa geriye ne kadar kaldı arkadaşlar? <clears throat> A eksi 24 lirası kaldı. Bununla 8 tane defter alıyorsa bak A eksi 24'ü 8'e bölersem bir defter fiyatını bulurum. Arkadaştan 16 lira borç alırsa toplam parasıyla 12 tane defter. Bak toplam para A liraydı. Arkadaştan 16 lira borç aldı. Toplam para A artı 16 oldu. Bununla 12 defter alıyorsa bunu 12'ye böldüğümde yine bir defter sayısını bulurum. O zaman A artı 16 bölü 12. Yaptım içler dışlar. O zaman 12 çarpı A eksi 24 eşittir 8 çarpı A artı 16. Arkadaşlar 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Bak şimdi çarpıyorum burayı. Burası 3A eksi 72. Burası 2A artı 32.
2A artı 32. 2A buraya eksi olarak gelir. Bak 3A eksi 2A eksi 72 buraya artı 72 olarak geçer. 72 artı 32. Arkadaşlar buradan da A eşittir ne geldi? 104 geldi. A 104 zaten neydi? Ersin'in parası. O da D şıkkı dedim ve geçtim. Bir bakkalda 0,5 litrelik küçük suyun bir tanesinin fiyatı 0,75 lira. 1 litrelik büyük suyun bir tanesinin fiyatı 1,3 lira. 24 tane küçük su yerine 12 tane büyük su alarak 12 litre su ihtiyacını karşılayan bir kişi 24 tane küçük su fiyatına göre kaç lira daha az ödeme yapar? Arkadaşlar 12 tane büyük su aldım. Şimdi 12 tane büyük su tanesi ne kadar? 1,3 lira. O zaman bu buna 12 çarpı 1,3 ödedi. 24 tane küçük su alsaydı tanesi 0,75 ya, buna da 24 çarpı 0,75 ödeyecekti. Şimdi geldim arkadaşlar. Şurası 12 çarpı bana ne diyor? Ne kadar daha az ödeme yapmıştır diyor. Arkadaşlar o zaman şurası daha çokmuş değil mi? Bak 24 çarpı 0,75 eksi 12 çarpı 1,3 sor diyor bana. Direkt çarpıp hesaplarsın ama ben şöyle oldu yapacağım. Biraz daha kolaylaştırmaya çalışacağım. Şimdi 2 çarpı 12 çarpı 0,75 eksi 12 çarpı 1,3. Diyeceğim ki arkadaşlar bunları ben 12 parantezine alayım. Bak şurada ne kaldı? 2 çarpı 0,75. 2 çarpı 0,75 eksi şurada ne kaldı? 12'yi kapattım bak. Eksi var, 1,3 var. Arkadaşlar burası da ne oldu? 12 çarpı şurası 1,5 eksi 1,3 0,2 mi? Bu da ne olur arkadaşlar? 12 çarpı 0,2 de 2,4 yapar. <coughs> O da B şıkkı derim ve geçerim. Sercan elindeki uzunlukları eşit iki adet çubuğun bir tanesini ikişer santimlik parçalar halinde ve diğerini üçer santimlik parçalar halinde kesmek istediğinde toplam 18 defa kesme işlemi gerçekleştirecek. Şimdi arkadaşlar sen bir çubuğu iki adet çubuğun bir tanesini ikişer santimlik parçalar halinde ve diğerini üçer santim. Bak iki defa kestim. 1, 2. Kaç parça ayrıldı hocam? 3 parça ayrıldı. Yani sen mesela da bir örnek daha vereyim. Bak 1, 2, 3, 3 defa kestim. 1, 2, 3, 4 parça ayrıldı. Yani sen çubuğu kaç kez kesersen bir fazlası kadar parça ayırıyorsun. Şimdi iki tane çubuğun bir tanesini ikişer santimlik parçalar halinde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar çubuğun boyu A olsun. Ben bunu o zaman A'yı ikişer santimlik parçalara bölersem A bölü iki tane parçaya bölmüş olurum. Mesela çubuğun senin 10 santim. Sen bunu ikişer santimlik parçalara bölersen 5 parçaya bölersin. 5 parçaya ayırmak için kaç kesim yapıyordum? 1 eksi kadar. O zaman ben A bölü 2 eksi bir tane kesim yaptım. Sonra 3'er santimlik arkadaşlar 3'er santim için ben A'yı 3'e bölerim. Eksi birlik kesim yaparım değil mi? 1 eksi kadar. Bu toplam kesme işlemi neymiş? 18'miş. O zaman bak A bölü 2 artı A bölü 3 eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 eşitmiş ne arkadaşlar? 18. Attım bu tarafa. O zaman şunu 3 ile şunu 2 ile genişletirsem bak şöyle mi oldu? 3A artı 2A bölü 6 eşittir 20. Yani 5A bölü 6 eşittir 20 bölü 1. Yaptığım içler dışlar 5A eşittir 6 çarpı 20'den 120. Her iki tarafı da bölersem A ne 24.
O zaman diyor ki çubuklar birini 4'er santimlik parça halinde kesmek isterse kaç kesim? Arkadaşlar 24'ü 4'e bölerim. 6 parçaya bölmek istiyorum. 6 parçaya bölmek için de bir eksiği kadar 5 kesim yaparım. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşürüz.